Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir arkadaşımız yorumlarda sormuş, ismimi değiştiremiyorum. Nasıl değiştirebilirim diye. Evet arkadaşlar, bunun için size yine bu hesaptan çıkmam lazım. Bu arada elmasımın ve paramın neden bu kadar az olduğunu merak ediyorsanız bir sonraki videomu bekleyin. Acaba bir sonraki videom ne? Yorumlara yazın arkadaşlar tahminlerinizi. Şöyle arkadaşlar, şimdi hesaptan çıkalım. Çıkalım. Evet. Şöyle yeni oyuncuya tıklayalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kediler kavga ediyor. <laughs> Şşt, kavga etmeyin. <laughs> Neyse arkadaşlar, geliyoruz. Arkadaşlar bu arada gerçek hayatta yüzümü göstermeden videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Kabul et ve devam et tıklıyoruz. Tabii şu anda ben yeni hesap açmayı göstermiyorum. <clears throat> Sadece yeni bir hesap açacağım. Öylesine bir hesap açacağım. Bu hesap kaydetmeyeceğim de. Sırf size öylesine göstermek için bir hesap açacağım. Evet, açıldı. Şöyle hemen böyle Wildship oynuyoruz misafir olarak. Evet. Şöyle. Şimdi. Evet. Şöyle hemen. Bakın şurada yeşil bir ayarlar bölümü var. Böyle ayar şeklinde. Ona tıklıyoruz. Eğer hesabı kaydetmediyseniz sizde böyle gözüküyor. Hesabı kaydet diye. Altta takma ad değiştir diye bir şey var. Ona tıklayacağız. Bakın siz de hesabı kaydetmediyseniz böyle gözüküyor. İsminizi bedava olarak değiştirebilirsiniz ilk değiştirmenizde. Atıyorum ben şu anda. Onaylayalım. <clears throat> Bu arada drama kursuna gideceğim. Gitmem şu anda, acele etmem lazım. Sonra eğer siz bir kere değiştirdiyseniz 30 elmasa değiştiriliyor. Böyle ben yine sallıyorum. Evet. Şimdi 30 elmas değiştirdim. Bu öylesine bir hesap olduğu için 30 elmasın çok önemi yok. Şimdi evet, diğer hesabıma geçelim. Evet. Bu hesaptan açacaklarım bu kadardı. Diğer hesabıma geçelim. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.